Arkadaşlar selamlar. Bugün on iki Şubat Pazartesi. Bugün tarihe bir not düşmek istediğim için bu videoyu çekiyorum. Bugün ilk defa üç yılın sonunda ilk defa Bitcoin kırk sekiz bin doları geçti. Ve bunun sonucunda eğer kırk sekiz bin doların üstünde bugünlük kapatmalar devam ederse, birkaç gün daha bu, bu seviyelerin üstünde kalırsak çok büyük, çok çok büyük bir ihtimalle elli beş bin dolara kadar çok hızlı bir zıplayış olacak ve altcoin'lere deli gibi para girişi olacak. Bunu unutmayın. Ee, ben bugün niye bu videoyu çekiyorum? Hem <laughs> yüz yüze tanışalım istedim, hem tarihe bir not düşmek istedim, hem de kendimi tanıtmak istedim. Ben Furkan Oğuzay, Yönetim Bilişim Sistemleri ikinci sınıf öğrencisiyim. Hala okumaya devam ediyorum. Yaklaşık dört yıldır ekonomi ve yatırımla ilgiliyim. Kriptolarla üç sene önce tanıştım. Ve üç senedir kriptoların ne kadar farklı bir varlık olduğunu anlamaya çalışıyorum. üç yıldır öğrendiğim tüm bilgi birikimi büyük ihtimalle YouTube'daki çoğu kişiden çok daha fazla. Çünkü ben kriptoların sadece böyle yatırım tarafı, yatırım varlığı olarak değil, daha çok kriptolar nedir? Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Neden bu şekilde ortaya çıktılar? E, felsefesi nedir? Nasıl çalışır? Bu tarz şeyleri araştırdım. Ve e, açıkçası bunlar benim yatırım geçmişime çok büyük katkı sağladı. Çünkü aldığınız bir varlığı e, gerçekten neden tuttuğunuzu bilmiyorsanız, on yıl sonra da neden tutacağınızı bilmiyorsanız o varlıktan gerçekten kar edemiyorsunuz. Ben bunu başarmış biri olarak kendimi görüyorum. Ve açıkçası bu kanaldaki, bu sayfadaki hedefim de, babamın bir sözü vardı. <clears throat> Gerçek e, tüccarlar, gerçek yatırımcılar diyeyim, para kazananlar değildir, İnsan kazananlardır. Ve bunu çok düşündüm ben. Gerçekten de e, iyi ticaret yapan insanları, iyi yatırım yapan insanları gidin bakın, çok iyi insan kazandıklarını göreceksiniz. Benim bu sayfadaki amacım hem e, vatanıma, milletime bir, bir biraz daha katkı sağlayabilmek, insanların global borsadan para kazanarak Türkiye'ye para girişini biraz daha hızlandırması, hem bütün her şeyin ben bir kısmının dağıtılması gerektiğine inanıyorum. Paranın da bir kısmı dağıtılmalı, işte bilginin de bir kısmı dağıtılmalı. Ben dört senedir gerçekten çok yoğun bir tempoda öğrenim yaşadım. Bu öğrendiğim bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Yani siz bunu öğrendiğinizde ben hiçbir şey kaybetmeyeceğim. Aksine belki ülkemize <laughs> üç beş kuruş daha fazladan para girer diye düşünüyorum. Aynı zamanda belki ilerleyen süreçte beni takip ederseniz Ee, çok daha güzel projelerde çok daha güzel işler başarabiliriz beraber. Bu videoyu beğenip paylaşmanız beni aşırı mutlu eder. Çünkü e, gerçekten de daha fazla insana ulaşıp daha fazla kişiye yardımcı olmak istiyorum. Belki e, insanlar buradan çok fazla para kaybediyor. Çünkü borsa böyle bir yer. E, sabırsız kişiden, bilgisiz kişiden, bilgili kişiye, sabırlı kişiye paranın aktığı bir yer borsa. Ve ben diyorum ki neden benim milletim ve para akmasında gidip milletimden başkasına para aksın? Ben bu şekilde düşünüyorum açıkçası. O yüzden bu videoyu beğenip paylaşmanız beni gerçekten aşırı mutlu eder. Çünkü dediğim gibi daha fazla kişiye ulaşmak istiyorum. Eğer siz de benimle birlikte bu yola baş koymak isterseniz öncelikle kripto yatırımı, ondan sonra kriptoların öğrenilmesi, sonrasında işte kriptoların biraz daha gündemden düşmeye başlamasıyla birlikte, fiyatlarının düşmesiyle düşme, düşmeye başlamasıyla birlikte benim ve benim gibi bilgili yatırımcıların kriptolardan çekilip başka sektörlere, başka borsalara yatırım yapmasıyla vesaire bu süreci takip etmek isterseniz beni takip edebilirsiniz. Eminim ki bu süreç bana katkı sağladığı kadar size de katkı sağlayacak. O yüzden şimdiden takip etmenizi size öneriyorum. Söylediklerimin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak adlandırmayın. Bu söz de çentik içerisinde genellikle böyle kullanılır. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.